Sergide farklı coğrafyalara ait e, haritalar bir arada bulunmakta. E, öğrencilerimiz yoğun emek ve zaman sarf ederek bu haritaları e, yaptı. E, yüz, yaklaşık yüz tane öğrencinin el emeği, göz nuru ürettikleri haritalar bu haritalar. Haritalar geleneksel ve modern dediğimiz, yani bilgisayar yöntemleriyle üretilmiş haritalardan oluşmakta. Ağırlıklı olarak geleneksel yöntem dediğimiz elle çizim yöntemiyle e, oluşturulan haritalar sergide bulunmakta. Bunun dışında özellikle son dönemde C B S teknolojisiyle haritalama çok gelişti. Biz de bunu haritala, yani bunu kullanarak haritalarımızı düzenledik. Türkiye çapında önem arz ediyor bu sergi. Dedim, geleneksel yöntemlerle çizilmiş haritaların bulunduğu tek sergi. Kategori olarak dört farklı kategoride haritalar bulunmakta. İlk kategoride Tekirdağ şehri çevresindeki e, coğrafi özellikleri ve doğal afetleri konu alan haritalar var. Bunun dışında kurak ve yarı kurak bölgeler veya bizim e, çöl topografyası dediğimiz veya eoliyen topografya olarak isimlendirdiğimiz e, bölgelere ait haritalar var. Biz bu kapsamda e, özellikle İç Asya'daki veya Orta Asya'daki e, eski anayurdu, Türklerin anayurdu olan kesimleri ve bugünkü Doğu Türkistan'ı kapsayan alanlara ait haritalar yaptık. Yine Trakya'nın e, belirli lokasyonlarına ait e, akarsu özelliklerini ön plana çıkaran hidrografya haritaları e, sergide bulunmakta. Ayrıca Türkiye'ye ait ilginç örneklerin bulunduğu harita örnekleri de e, sergimizde yer almaktadır.